Yine de ileride daha iyi bir motora geçebilirim. Kafamda soru işareti şu anda. Ucunu kapatmadım. Ama az önce de bahsettim. Bu motorlar herkesin kafasında soru işareti. Yani sürenin de kafasında soru işareti, sürmeyenin de ne bakımdan? Arıza bakımından, güvenlik bakımından soru işareti. Acaba beni yolda bırakır mı? Acaba sübap keser mi? Acaba şurasına bir şey olur mu? Burasına bir şey olur mu? Teli kopar mı? Vırt zırt. Öyle olunca işte yani bu senin bir noktada atın kardeşim. Atına güvenmen lazım. Atın beni savaşın ortasına bırakır mı bırakmaz mı? Vallahi bu bırakabilir, bilmiyorum. Ama işte 40 bine yaptım, 50 bin yaptım. Burada bir köpek olacaktı. Neredesin lan? Yok, bağlı mı? Nerede? Yok. Beni yolda bırakır mı bırakmaz mı? Bu önemli bir şey. Ben motoruma güvenmek istiyorum ama bu motor şu anda bana bu güveni vermiyor. Belki bazı deneyimlerden sonra bu motordan güzel keyif alırım. Güvenimi de duyarım. Uzun süreli bir arkadaş da olur diye düşünüyorum. Şimdi bahsedeceğim başka bir konuda bu motorun çekiş gücü. Çekiyor mu, gidiyor mu, gitmiyor mu? Şimdi ben bazen Facebook'ta CG'cilerin sayfalarında da geziyorum. Acaba motorlar hakkında ne düşünüyorlar vesaire diye. CG'ciler bu motoru pek sevmemiş. Sebep ne? Ya abi bu motor uzamıyor. Bu motor yüksek hızları pek görmüyor. Acaba motoru alsak yüzlükle 125'likle elimize verirler mi? CG'ci tabiriyle. Vallahi bilmiyorum, verebilirler gibi duruyor. Çünkü bu motorda aslında tork var. Tamam, beygir de var. 125 cc'lik bir CG 9 beygir civarında güç üretiyor. Ama bu motor 13 beygirlik bir güç üretiyor. Ama farkı ne? Asıl fark ne? 8 beygirlik bir Newton metre varken 125'liklerde bu 190 cc'lik, aslında 189 cc'lik motorda 12-13 Newton metre tork var. Bu da aslında bu tarz bayırlarda, buranın bayırını bilen bilir, sizi gerçekten rahatlatıyor. Gazı açtığınızda da gidiyor. Şu anda ben rodajda diye 5000'i geçmiyorum ama motoru burayı çok daha hızlı, çok daha yüksek hızlarda güzel ivmelenmeyle çıkabilir. Peki, Gölcük'e geldik sayılır. Güzel bir hava var. Biraz Gölcük'te vakit geçireceğim. Birkaç tane de tanıtım videosu çekmeyi düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Hava güzel, rüzgar yok.
Evet. Gölcük'te motosikletten 9 lira alıyorlar. Bu benim canım sıkıyor biraz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, neydi?
Gezen Tavuk.
Gezen Tavuk. Ha, Gezen Tavuk.
Aynen. Nasılsın yavrum?
Eyvallah, sen nasılsın Gezen Tavuk?
İyilik, sağlık. Şöyle vereyim abi.
Nasıl, kamera güzel çekiyor mu?
Vallahi deniyorum. Geçen gittiğimde problem olmuş. Çok rüzgarlıydı hava. Şimdi bir iki düzeneye değiştirdim. İçeri aldım mikrofonu falan. Aynen. İnşallah güzel olur. Tamam. Kendine iyi bak abi. Hop. Bak abi. Türk insanını bu elitist kesim aşağılıyor. Yok Türk insanı şöyle, yok Türk insanı böyle, vırt zırt konuşuyorlar. Adamla daha ikinci defa görüşüyorum. Adam halimi hatırımı sordu ya. Yani bu arada manzaranın tadını çıkartın. Burası Gölcük. Gölcük'teki herhalde en yüksek çam ağaçları bu bölgede. Girer girmez sağda. Aramızda sır kalsın, mantarlar da genelde şurada ve şurada, hatta buranın arkasında kalan ormanlık alanda olduğunu düşünüyorum. Gerçekten yüklü miktarda atık içeriyor. Organik atık içeriyor. Burada mantar olmazsa nerede olsun? Ama buranın tabi rakım yüksek olduğu için, hatta şu anda aralarda kar var, gördüğünüzü bilmiyorum. Birazdan gösteririm. Buradaki mantar sezonu Isparta'nın geneline Antalya'ya göre çok daha geç açılıyor. Rahatlıkla bir ay arada oynuyor aynı mantarların ortaya çıkması için. Peki. Ne diyordum ha? Türk insanı sevecen, Türk insanı samimi. Ben Türk insanını seviyorum. Sen ne dersen de. Şöyle manzaraya karşı duracağım. İlk motovlog tanıtım videoları vesaire burada olsun. Oh, soteye çekilmiş bir araba. Fazla da rahatsız etmeyelim. Her şey oluyor olabilir. <laughs> Ben şuradan ineyim. Nereden yok? Buradan da inemem. Nereden ineceğiz lan? Geçen indim ha. Skoda kapattı o zaman orayı da. Neyse biraz da ileriden yapalım biz işimizi.
Şuradan girer mi? Girer lan. Niye girmesin? Evet, CG'de arazi performansı. 6 değecek mi? 6 değer mi değmez mi? Arenaya giriyor. Biraz sürttü gibi oldu ama toprak bir şey olmaz. Devam. Gidiyor. Evet. Hey yavrum be. CG mi GS mi? CG mi GS mi? Motor stop etti. Neden? Neden acaba? Devam. Hop, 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 hop. Birinci viteste tam ayırmıyor galiba, ondan olabilir. Arazi sürüşü püf noktası. Tümseklerden paralel geçin. Devam. Girdi. CG'ciler. Motor arazide de işini güzelce yapıyor. Ben nereye geçsem, nereye geçsem, nereye geçsem. Şurada durayım ya. Şuranın manzarası çok güzel. Hop, şöyle durdum. Boş. Stop. Hop, duracak mı bakalım. Güzel durdu. Peki. Hoppa. Evet. Gölcük. Şahane bir mekan. Süper bir mekan. Gölcüğü seviyoruz. Ispartalı'nın kaçış noktası. Küçük bir göl. Bolu'daki Gölcük'e benziyor. Sadece o küçük kırmızı evden yok. Bence gayet güzel bir yer. Türkiye'nin bilinmeyen noktalarından. Peki. Şimdi ara veriyorum. Ben bir yeni motora başlayanlara tavsiyelerde bulunacağım bir video çekeceğim. Öpüldünüz.